Geçici hukuksal koruma tedbirleri. Yargı yolunda hak arama faaliyetleri bazen uzayabilir, hatta yıllarca da sürebilir. Söz gelimi, dava konusu yapılan bir taşınmazı davalı taraf iyi niyetli üçüncü bir kişiye devretmiş bulunabilir, bir ticari firma, aleyhine başlatılan hukuka aykırı yaym durdurulmazsa, ticari itibar ve müşteri kaybına yol açılması neticesinde batabilir. İşte bu gibi hallerde kullanılmak üzere, yasa koyucu, hukuksal korumalar adı altında ayrı bir yasal düzenleme getirmiştir. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu, geçici hukuki korumalar, üst başlığı altında, ihtiyati tedbir, üç yüz seksen dokuz ila üç yüz doksan dokuz, delil tespiti, madde dört yüz ila dört yüz beş ve diğer geçici hukuki korumalar, A, madde dört yüz altı, yer vermiştir. Mevzuatımızda ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz, delil tespiti konuları ayrı ayrı düzenlenmiş, diğer geçici hukuki korumalar, başlığı altında ise mal ve haklarla ilgili, defter tutma, mühürleme yapma, ihtiyati haciz konularına yer verildikten sonra, geçici hukuki korumalara ilişkin diğer kanunlarda yer alan özel hükümler saklıdır, denilerek, H M K M D, kırk bin altı yüz on iki, uygulama alanının bir bakıma geniş tutulması amaçlanmıştır. Yargı organlarınca verilmesi, iki tarafça da istenebilmesi, geçicilik, eşittir muvakkat olma, niteliği taşıması, karşı taraf dinlenmeden de verilebilmesi, verilebilmesi için, yaklaşık ispatın yeterli görülmesi, incelemenin basit ve çabuk yapılması, kararın bağlayıcı bulunması gibi özellikler taşır. İhtiyati tedbirler, ihtiyati tedbir kavramı. Kavram, Arapça kökenli, ihtiyat ve tedbir sözcüklerinden oluşur. İhtiyat, ilerisini düşünerek davranmak demektir. İhtiyati, ihtiyatla, yani ilerisini düşünmek suretiyle demektir. Tedbir ise, bir şeyi sağlayacak veya önleyecek yol ve çare demektir. İhtiyati tedbir, ilerisini düşünmek suretiyle bir şeyi temin edecek veya bir sakıncayı, bir hak kaybını önleyecek yol ve çare bulmak, önlem almak demektir. Hukuk terimi olarak, hak sahibinin bir hak ihlalini yargı yoluna götürürken, dava öncesinde veya dava sırasında davaya konu edilen hakkını güvence altında tutmak için talep ettiği geçici hukuksal koruma usulüne, ihtiyati tedbir denilir. İhtiyati tedbirin şartları. İhtiyati tedbir talebinin haklılığı için, durumda değişim nedeniyle, hak kaybı ve zarar endişesi, haklılığın yaklaşık olarak ispatı, talepte bulunanın dava ehliyeti ve hukuki yaran, teminat gösterilmesi ve giderlerin ödenmesi koşullarının bir arada bulunması aranır. Durumda değişim nedeniyle ciddi hak kaybı ve zarar endişesinin varlığı şartı. İhtiyati tedbir kararı verilebilmesi için aranan şartların birincisinde, endişe duyma, kaygı duyma hali önemli bir unsurdur.
Gerek çekişmeli yargıya gerekse, niteliğe uygun düştüğü ölçüde, çekişmesiz yargıya konu olan ve yargıya taşınan bir hak ihlali ile ilgili olarak mevcut durumda meydana gelebilecek bir değişim nedeniyle hakkın elde edilmesinin önemli ölçüde zorlanacağından endişe ediliyorsa, hakkın elde edilmesinin tamamen imkansız hale geleceğinden endişe ediliyorsa, hakkın elde edilmesinde gecikme sebebiyle bir sakınca doğacağından endişe ediliyorsa, hakkın elde edilmesinde gecikme sebebiyle ciddi bir zarar doğacağından endişe ediliyorsa. İhtiyati tedbir istemenin de, ihtiyati tedbir kararı verilmesinde ilk koşulu var demektir. H M K, M D, iki Ocak üç yüz seksen dokuz. Zorlanma, imkansızlaşma, sakınca ve zarar olgularını mahkeme serbestçe ve kanımca geniş yorumla takdir etmelidir. Haklılığın yaklaşık olarak ispatı şartı. İhtiyati tedbir kararı verilmesini isteyen taraf, dayandığı delilleri ve özellikle de davasının esası yönünden kendisinin haklı durumda bulunduğunu yaklaşık olarak ispat etmek zorundadır. H M K, M D, üç yüz doksan bölü üç. Dava ehliyeti ve hukuki yarar bulunması şartı. Tedbir kararı verilmesini isteyen tarafın dava ehliyeti, dava açma ve talep etme ehliyeti olmalı ve hukuki yararı bulunmalıdır. Hukuki menfaati olan her kişi, ihtiyati tedbir kararı verilmesi talebinde bulunabilir. Zorunlu dava arkadaşlığında hepsi, ihtiyari dava arkadaşlığında o, dava arkadaşlarından biri tedbir talebinde bulunabilir, asli müdahil de tedbir kararı verilmesini isteyebilir, fakat feri müdahil bu talepte bulunamaz, tüzel kişiler de, yetkili organları vasıtasıyla ihtiyati tedbir isteminde bulunabilir. Teminat gösterilmesi şartı. İhtiyati tedbir kararı verilmesini talep eden taraf, haksız çıktığı takdirde, karşı tarafın ve üçüncü kişilerin bu yüzden uğrayacakları muhtemel ve mutasavver zararlara karşılık teminat göstermek zorundadır. H M K, M D, üç yüz doksan iki bölü bir. Şayet talep, resmi belgeye, başkaca kesin bir delile dayanıyorsa, yahut durum ve şartlar gerektiriyorsa, mahkeme, gerekçesini açıkça belirtmek şartıyla teminat alınmamasına da karar verebilir. Adli yardımdan yararlandırılan kimse, teminat göstermekten muaftır. H M K, M D, üç yüz doksan iki bölü iki. Giderlerin ödenmesi şartı. Talep, dava açılmadan evvel yapılmış ise, başvuran kişi, başvurma harcı ile maktu karar harcını peşin olarak yatırmalıdır. Kişi, açtığı dava ile birlikte tedbir talebinde de bulunmuş ise, bu durumda başvurma harcı ile, dava açılırken, yatırılması gereken karar ve ilam harcı yatırtılır. İhtiyati tedbir talebine konu olmayan durumlar takip hukukuna göre, icra takibinden sonra açılan menfi tespit davalarında kural olarak ihtiyati tedbir kararı verilemez. İ İ K, M D, yetmiş iki bölü üç, Devlet İhale Kanunu'na göre, idarece alınan teminatlar üzerine ihtiyati tedbir konulamaz ve bu teminatlar haczedilemez. Devlet İhale M D, yirmi altı bölü üç, idari makamlarca verilmiş müdahalenin meni kararı varken, taraflarca taşınmaz mal anlaşmazlığına dair dava açılmadan adli mahkemelerce ihtiyati tedbir kararı verilemez. K N, M D, on dört bölü iki, Orman Kanunu'nu iki, A maddesi kapsamına giren taşınmazlar için orman sınırları dışına çıkarma ile orman tahdidi ve tespit, tefrik ve ihtiyati tedbir kararı verilemez. iki bin dokuz yüz yirmi dört S, K N, M D, üç bölü iki, Kamulaştırma Kanunu'na binaen idare adına tescil edilen taşınmazın tahliyesini önlemek için ihtiyati tedbir kararı verilemez. Kamulaştırma K N, M D, yirmi, konkordato mühletinin bitiminden sonraki dönem içinde borçlu hakkındaki takibin durdurulması ya da borçluya karşı yeni bir takip yapılmaması yönünde ihtiyati tedbir kararı verilemez. İ İ K, iki bin sekiz yüz yetmiş bir son, maden işletme mevzuatına göre, maden işletme alet ve tesisleriyle bir yıllık işletme malzemesinin üzerine münferiden ihtiyati tedbir ya da haciz konulamaz. Maden K N, M D, kırk bölü bir, bir ihtilafın esasını çözer mahiyette ihtiyati tedbir kararı, söz gelimi, taşkın inşaatın ihtiyati tedbir yoluyla yıkılması kararı verilemez. İhtiyati tedbirde yetkili ve görevli mahkeme yetkili mahkeme. Dava açılmadan önce talep edilebilecek ihtiyati tedbirler, davanın esası hakkında yetkili olan mahkemeden istenir, dava açıldıktan sonra ise, ihtiyati tedbir ancak, asıl davanın görüldüğü mahkemeden talep olunur. H M K, M D, üç yüz doksan bölü bir. Davaya bakan mahkemeden başka bir mahkemenin verebileceği ihtiyati tedbir kararları geçersizdir. Dava açılmadan önce talep edilen ihtiyati tedbir karar verildiği tarihten itibaren bir hafta içinde tedbir kararının uygulanmasının istenilmesi zorunludur. Bu kurala uyulmazsa, süresinde dava açılsa dahi tedbir kararı kendiliğinden kalkar. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü bir. Görevli mahkeme. Davanın esası bakımından, davaya bakmaya hangi mahkeme görevli ise, dava açılmadan önce ihtiyati tedbir de o mahkemeden talep olunur, dava açıldıktan sonra ise, tedbir, ancak davanın görülmekte olduğu mahkemeden istenebilir. H M K, M D, üç yüz doksan bölü bir. İç tahkim yargısı, N D A hakemler de ihtiyati tedbir kararı verebilirler, ancak hakemlerce alınabilecek ihtiyati tedbir kararlarının yerine getirilebilirliğine ancak mahkeme karar verir. H M K, M D, iki Ocak dört yüz on dört. Milletler arası tahkim mevzuatında da ihtiyati tedbir kararı verilmesi hüküm altına alınmıştır. Milletler arası tahkim K N, M D, altı. İhtiyati tedbir prosedürü. Talep, yetkili ve görevli mahkemeye dilekçe ile yapılır. Dilekçede talebin dayanakları, hangi uyuşmazlık konusuna ilişkin bulunduğu ve talebi haklı gösteren nedenler açıkça belirtir. H M K, üç yüz doksan bölü üç. Dilekçenin sunumuyla birlikte başvurma ve karar harcı peşin olarak ödenir. Eğer davacı, dava dilekçesiyle birlikte ihtiyati tedbir isteminde de bulunmuş ise, bu durumda davacı tek bir başvuru harcı yatırır. Ayrıca, dava açılırken ödenmesi gereken karar ve ilam harcı da öder. İhtiyati tedbir talebini, mahkeme, kural olarak iki tarafı dinleyerek verir. Müstasıl hallerde mahkeme, taraflar ihtiyati tedbir duruşmasına gelmeseler dahi, karar verebilir, talep edenin haklarının fılhal, çok ivedi, korunması gereken hallerde de duruşma yapılmaksızın karar verilebilir. H M K, M D, üç yüz doksan bölü iki.
Tedbir isteyen, isteminin haklılığını kanıtlamak zorundadır. Diğer bir deyişle, hakim, ihtiyati tedbir talebinde, talebin haklılığını kuvvetle muhtemel görmelidir. H M K, M D, üç yüz doksan bölü üç. Mahkeme, kural olarak, ihtiyati tedbir kararını teminat karşılığında verir, çünkü haksız çıkması halinde karşı tarafın muhtemel zararlarının telafisi gerekebilir. Tedbir isteyenin talebi resmi belgeye ya da kesin bir delile dayanıyorsa yahut durum ve şartlar gerektiriyorsa, mahkeme, gerekçesini açıkça belirtmek kaydıyla teminatsız da karar verebilir. Adli yardımdan yararlanan kişiden teminat istenmez. H M K, M D, üç yüz doksan iki bölü bir. Tedbir, teminat karşılığı verilmiş ise, verilen teminat, asıl davaya ilişkin hükmün kesinleşmesinden veya ihtiyati tedbir kararının kalkmasından itibaren bir ay içinde tazminat davasının açılması üzerine iade edilir. H M K, M D, üç yüz doksan iki bölü iki, ihtiyati tedbir dosyası, asıl dava dosyası N M iki sayılır. H M K, M D, üç yüz doksan yedi bölü dört, ihtiyati tedbir kararının uygulanması. İhtiyati tedbir kararının uygulanması ile ilgili dikkat edilmesi gereken bir husus var, o da, tedbir kararının verildiği tarihten itibaren bir hafta içinde uygulanmasının talep edilmesi zorunluluğudur. Bir hafta içinde uygulanma talebi olmazsa, dava yasal sürede açılmış bulunsa dahi tedbir kararı kendiliğinden kalkmış olur. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü bir. Bu bakımdan, tedbir kararının verildiği tarihten itibaren bir hafta içinde uygulamayı istemek önemlidir. Tedbir kararının uygulanması ilgili icra dairesinden istenir. İlgili icra dairesi, genelde ihtiyati tedbir kararını veren mahkemenin yargı çevresi içindeki icra dairesidir. Uygulama, tedbir kararının konusu mal ya da hakkın bulunduğu yer icra dairesinden de talep edilebilir. Mahkeme, kararında belirtmek suretiyle ihtiyati tedbir kararının uygulanmasında yazı işleri müdürünü de görevlendirebilir. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü iki. Kararın usulünce uygulanabilmesi için, gerekirse, zor kullanılabilir, uygulamayı gerçekleştirecek memurun yazılı başvurusu üzerine, bütün kolluk güçleri ile, köylerde, muhtarlar yardımcı olmakla ve memurun emirlerine uymakla yükümlüdürler. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü üç. Tedbire aykırı davranan bir aydan altı aya kadar disiplin hapsi ile cezalandırılır. H M K, M D, üç yüz doksan sekiz, tedbir uygulamasını yapan görevli memur, bir ihtiyati tedbir uygulama tutanağı düzenler, tutanağın birer örneği tedbir sırasında hazır bulunmayan taraflara ve varsa üçüncü kişilere tebliğ olunur. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü dört. İhtiyati tedbir kararları hakkında, kanun yoluna başvurulması durumunda, tedbire ilişkin dosya ve delillerin sadece örnekleri ilgili mahkemeye gönderilir. İhtiyati tedbir kararının kalkması yolları. İhtiyati tedbir kararı, nitelik itibariyle geçici bir karardır. Bu geçici karar, aşağıda belirtilen yollardan biriyle kalkabilir. İtiraz yoluyla ihtiyati tedbiri kaldırma. İhtiyati tedbire itiraz edilebilir. İtiraz, aksine karar verilmedikçe tedbirin uygulanmasını durdurmaz. H M K, üç yüz doksan dört bölü bir.
Tedbir, karşı tarafın huzuruyla verilmişse, verilme tarihinden itibaren, karşı tarafın yokluğunda verilmişse uygulama tutanağının tebliğinden itibaren bir hafta içinde itiraz hakkı kullanılabilir. Üçüncü kişiler, öğrenmeden itibaren aynı süre içinde itirazda bulunabilirler. H M K, M D, üç yüz doksan dört bölü üç. Gerek dilekçe, gerekse karar veren mahkemeye yapılan itiraz harca tabi değildir. İtiraz, tedbirin şartlarına, mahkemenin yetkisine ve teminata ilişkin olabilir. Mahkeme, itirazı yerinde görürse, tedbiri değiştirebileceği gibi tümüyle kaldırabilir. Mahkeme, itirazı reddederse, itiraz eden, istinaf kanun yoluna başvurabilir. H M K, M D, üç yüz kırk bir bölü bir, bu başvuru, icrayı durdurmaz, ancak, başvuru, ivedilikle ve kesin surette karara bağlanır. H M K, M D, üç yüz doksan dört bölü beş. Bölge adliye mahkemelerinin istinaf başvurusu üzerine ihtiyati tedbirle ilgili verdiği kararlara karşı, temyiz yoluna gidilemez. H M K, M D, üç yüz altmış iki bölü bir. İki hafta içinde esas davanın açılmaması yoluyla. Şayet, ihtiyati tedbir kararı, esas dava açılmadan önce verilir ise, tedbir isteyen, kararın uygulanmasını talep ettiği tarihten itibaren iki hafta içinde esas davasını açmak zorundadır. H M K, M D, üç yüz doksan yedi bölü bir, kararın uygulanmasını ise, bir hafta zarfında istemek mecburiyetindedir. Lehine tedbir kararı verilen, bu gereklilikleri yerine getirmezse, ihtiyati tedbir kararı kalkar. H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü bir, üç yüz doksan yedi bölü bir. Teminat göstermek yoluyla. Aleyhine tedbir kararı verilen taraf veya tedbir kararından olumsuz etkilenen kişi, mahkemece kabul edilecek teminatı, H M K, M D, seksen yedi, gösterirse, tedbir değiştirilebilir veya kaldırılabilir. H M K, M D, üç yüz doksan beş bölü bir. Durum ve şartların değişmesi yoluyla. Dava sırasında tedbir kararı verilmesini gerektiren durum ve şartlar değişmiş olursa, mahkeme, talep üzerine ihtiyati tedbiri değiştirebilir veya kaldırabilir. H M K, M D, üç yüz doksan altı. Esas davada nihai kararın kesinleşmesi yoluyla. İhtiyati tedbir kararı, kararda aksi belirtilmiş bulunmadıkça, nihai kararın kesinleşmesine kadar etkisini sürdürür. H M K, M D, üç yüz doksan yedi bölü iki. İhtiyati tedbir kararı kendiliğinden kalkmış, H M K, M D, üç yüz doksan üç bölü bir, üç yüz doksan yedi bölü üç veya mahkemenin kararıyla kaldırılmış ise, bu husus ilgili yerlere bildirilir. Haksız ihtiyati tedbirden kaynaklanan tazminat davası. Verilen ve uygulanan ihtiyati tedbir kararından dolayı zarara uğrayan karşı taraf ya da üçüncü kişi, uğradıkları zararın karşılanması amacıyla bir yıllık dava açma süresi içinde tazminat davası açabilirler. H M K, M D, üç yüz doksan dokuz bölü üç. Böyle bir davada, davalı taraf konumunda bulunacak olan, haksız ihtiyati tedbir koydurtan, tarafın sorumluluğu, Borçlar Kanunu'ndaki haksız fiil sorumluluğuna benzer. B K, M D, kırk dokuz.
Tazminat davasının açılabilme ve görülebilme şartlarını şöyle sıralayabiliriz. İhtiyati tedbir kararı uygulanmış bulunmalıdır, ihtiyati tedbir kararı haksız olduğu anlaşılmış olmalıdır, uygulanan haksız ihtiyati tedbir kararı bir zarara yol açmış bulunmaktadır, oluşan zararla haksız ihtiyati tedbir kararı arasında uygun bir nedensellik bağı bulunmalıdır. Haksız ihtiyati tedbirin uygulanmasından kaynaklanan zararın tazmin sorumluluğu nitelik olarak kusursuzluğa dayalı tazmin sorumluluğudur. Açılacak dava, hükmün kesinleşmesinden veya ihtiyati tedbir kararının kalkmasından itibaren bir yıl içinde, esas hakkındaki davanın karara bağlandığı mahkemede açılır. H M K, M D, üç Şubat üç yüz doksan dokuz. İhtiyati haciz. İhtiyati haciz, bir kimsenin başkasından olan alacağına karşılık malının ya da parasının ihtiyaten ve temkinen üzerine engel konulması anlamına gelir. Hukuk terimi olarak ihtiyati haciz, sadece para alacaklarına ilişkin olarak alacağının tahsilatının güvence altına alınması amacıyla borçlunun malı ya da parası üzerine mahkeme kararıyla konulan hukuksal önlem, iyi ifade eder. İhtiyati haciz, hukuksal koruma olarak, ihtiyati tedbirin özel bir türüdür. İhtiyati haciz, yalnız para alacaklarına ilişkin icra takipleri öncesinde söz konusu olabilir. İhtiyati haciz kararı, alacaklı tarafa, henüz kesin haciz isteme hakkı doğmadan önce borçlunun mallarına geçici olarak el koyma yetkisi verir. İhtiyati haciz talebinde bulunabilmek için şu iki şarttan birinin bulunması gerekir. Vadesi gelmiş, yani muaksel hale gelmiş, bir para borcu olmalı ve fakat bu borç rehinle garanti altına alınmamış bulunmalı, vadesi gelmemiş bir alacak hakkı olmalı, ancak borçlunun ikametgahı olmamalı, hacizden kurtulmak için kaçmış olmalı ya da malını kaçırmak veya malını gizlemek için hileli işlemlere tevessül etmiş bulunmalı. İşte bu gibi hallerde mahkeme, teminat karşılığında borçlunun malları üzerine, borcu karşılayacak kadarı üzerine, ihtiyati haciz koyar, alacaklı taraf, ihtiyati haciz kararının verilmesinin akabinde ve on gün içinde, ihtiyati haciz kararının uygulanmasını talep etmelidir, aksi halde, verilen karar hükümsüz kalır. Şayet mahkeme, ihtiyati haciz talebini reddederse, alacaklı, istinaf kanun yoluna başvurabilir, Bölge Adliye Mahkemesi'nin inceleme sonunda vereceği karar kesindir. İhtiyati haciz kararına karşı borçlu ya da üçüncü kişilerin mahkemeye itirazları üzerine verilecek karara karşı da Bölge Adliye Mahkemesi'nde istinaf yoluna müracaat edilebilir, Bölge Adliye Mahkemesi'nin vereceği karar kesindir. Davacı, alacaklı ihtiyati hacizin konulmasından itibaren yedi gün içinde takibini başlatmazsa, ihtiyati haciz kararı hükümsüz kalır. Borçlu aleyhine başlatılan takipte alacaklının haksız olduğu anlaşılırsa, alacaklı, borçluya karşı tazminat ödemeye mahkum edilebilir. Delillerin tespiti. Delillerin tespiti ile tespit davası karıştırılmamalıdır. Bunlar birbirinden tamamen farklıdır. Delillerin tespiti bir hukuksal korumadır. Tespit davası ise apayrı ve başlı başına bir dava türüdür.
Örneğin, kendi levazımatıyla bir başkasının arsasının üzerine arsa sahibinin rızasıyla inşaat yapan kişinin daha sonra o taşınmazla ilgili olarak açacağı aidiyet tespiti davası, tipik bir tespit davasıdır. Açmak üzere bulunduğu bir davada dinletmek istediği önemli bir tanığının ağır ve ölümcül bir hastalığa yakalanmış olmasından ve yakın zamanda yaşamını yitirmesinden endişe duyan bir kişinin, tanığın beyanlarının tespiti için mahkemeye, tanık beyanı tespiti talebiyle yapacağı başvuru bir delil tespiti başvurusudur. Delil tespitinin konusu maddi vakalardır. Delillerin tespitini talep şartları. H M K'nın dört yüzüncü maddesi içeriğinden çıkartılabilecek başlıca koşullar şunlardır. Delil tespit talebi, açılmış ya da ileride açılacak bir dava ile ilgili bulunmalıdır. Delil tespiti talebine konu delillerin, henüz inceleme sırası gelmemiş olmalıdır. Delil tespiti talebinde bulunanın, talebinde hukuksal menfaati bulunmalıdır. H M K, M D, dört yüz, delil tespiti isteminin konusu genel olarak, keşif, bilirkişi incelemesi ya da tanık ifadelerinin alınması gibi işlemlerin yapılmasına münhasırdır. Delil tespitinde hukuksal yarar, delilin, hemen tespit edilmemesi halinde kaybolabileceği yahut ileri sürülmesinin önemli ölçüde zorlaşabileceğinin muhtemel bulunduğu hallerde varsayılır. H M K, M D, dört yüz bölü iki, delil tespiti talep prosedürü. Delil tespiti bir dilekçe ile talep olunur. Henüz dava açılmamış olan hallerde delil tespiti, esas davaya bakacak olan mahkemeden veya üzerinde keşif yahut bilirkişi incelemesi yapılacak olan şeyin bulunduğu veya tanık olarak dinlenecek olan kişinin oturduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesinden talep olunur. Davacı aynı dilekçe ile hem esas hakkındaki davasını açar, hem de delil tespitini isteyebilir. Esas hakkında açılan davada, delil tespiti yapan mahkemenin yetkisiz ve görevsiz olduğu ileri sürülemez, talebin niteliği buna engel teşkil eder. H M K, M D, dört yüz bir bölü üç. Dava açıldıktan sonra yapılan her türlü delil tespit talebi hakkında sadece davanın görülmekte olduğu mahkeme yetkili ve görevlidir. H M K, M D, dört yüz bir bölü dört. Delil tespiti başvurularında, talep, esas, A değil, beş yüzüncü iş, E kaydedilir. Tespit giderleri avans olarak yatırılmadıkça mütebaki işlemler yapılmaz. H M K, M D, dört yüz iki bölü iki, delil tespiti talebinde maktu başvurma harcı ile karar hara alınır. Tespit talebi, mahkemece haklı ve yerinde görülürse, tespit kararı, dilekçeyle birlikte karşı tarafa tebliğ olunur. Tebliğ edilen kararda ayrıca, delil tespitinin ne zaman, nerede ve nasıl yapılacağı belirtilerek, tespitin yerine getirilmesi esnasında karşı tarafın da hazır bulunabileceği, bu sebeple varsa itiraz ve ilave soruların bir hafta içinde bildirilmesi gerektiği özellikle belirtilir. H M K, M D, dört yüz iki bölü üç. Noterler de sınırlı olarak bazı vaka ve olgulan, örneğin bir şeyin veya bir yerin durum ve şeklini, ilgili kişilerin kimlik ve ifadelerini tespit altına alabilirler. bin beş yüz on iki S, K N, M D, altmış bir. Delil tespiti kararı nihai karar olmadığından götürülemez, ancak tebellüğünden itibaren bir hafta içinde itiraza konu yapılabilir. Bu durumda, tespit kararını veren mahkeme, itirazı inceleyip karara bağlar. H M K, M D, dört yüz üç.
Talep sahibinin haklarının korunması bakımından acil hallerde ve zorunluluk bulunan durumlarda, karşı tarafa tebligat yapılmaksızın da delil tespiti yapılabilir. Böyle durumlarda, tespit yapıldıktan sonra, tespit dilekçesi, tespit kararı, tespit tutanağı ve varsa bilirkişi raporu örneği mahkemece reason diğer tarafa tebliğ olunur, diğer taraf, tebliğden itibaren bir hafta içinde, delil tespiti kararına itiraz edebilir, H M K, M D, dört yüz üç. Delil tespiti dosyası, asıl dava dosyasının eki sayılır ve onunla birleştirilir, H M K, M D, dört yüz beş. Diğer geçici hukuki korumalar. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunuyumuz, ihtiyati tedbir ve delil tespiti ne açık ve ayrıntılı yer vermiş, diğer geçici hukuksal korumalarla ilgili olarak ise, defter tutulması ve mühürleme işlemine kısaca temas etmekle yetinmiştir. Mahkemece, gerekli hallerde, mal veya haklarla ilgili defter tutulması, na ya da mühürleme yapılmasına karar verilebilir, H M K, M D, dört yüz altı bölü bir. Yasa koyucu, H M K, M D, dört yüz altı bölü iki'de, ihtiyati haciz, muhafaza tedbirler ve geçici düzenleme niteliğindeki kararlar gibi geçici hukuksal korumalara ilişkin diğer kanunlarda yer alan özel hükümler saklıdır, biçiminde bir düzenleme yaparak, başkaca hukuki koruma yollarının da varlığına işaret etmiştir. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.